Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte panda oynayacağız. Lencu. Aa, Türkiye varmış. Tamam. Bu dünyada hayvanlar birlik içinde yaşardı. Bu arada bu çakma süper ayı. Bu dünyada hayvanlar birlik içinde yaşardı. Arılar, ayılar, kaplumbağa ve tavşanlar barış içindeydi. Kraliçe arı tüm krallığı yönetirdi. Adildi ve herkesin beğenisini toplamıştı. Bu düzen muhteşemdi ta ki o gelene kadar. Ne geliyor? O kraliçeyi kaçırdı ve yönetimdeki boşluğu kapatmak için onu taklit etti. Arılara mor balın tarifini yapmalarını ve gizemli tarifi krallığın her tarafına yaymalarını emretti. Bu mor balonu tüketen hayvanların saldırgan ve kötü niyetli olmasına yol açtı. Arılar ayıların bu baldan etkilenmediğini hızla anladı. Ayı mı? Bunlar ayı değil ki, panda. Bu durum yeni kraliçeye karşı çıkacak baş baş kaldıra, baş kaldırıları önlemek için ayıların kafesine kapatılmasına neden oldu. Yeryüzünün her zamankinden daha fazla kahramana gereksinimi var. Sen Bear'ın. Sen bize yardım edebilecek tek kişisin. Chica'yı bul ve arılar tarafından... Aa, tamam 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 yeter. Başladı oyunumuz. A deyip zıplıyoruz. Tamam, A A. Bu arada arkadaşlar yakında. Bu arada arkadaşlar yakında çok güzel bir oyuncun kutu açılımı gelecek. Ben bu oyunu biliyorum. O ne? Kaya. Burayı yapamadık. Arkadaşlar bu arada bunda hareketler de değişik yani. Hey Baron, işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Aa, yeter yeter. Tamam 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 anladık. Bu arada burada kovan galiba ilk şeyimizde açıktı hiçbir şey yapmadan. Bakalım. Evet, açık kovan. Ama önce kaplumbağa köyüne gidelim. Turtle Loon. Level bir.
Kaplumbağa köyü. Chica. Bu ne lan? Bu nasıl kaplumbağa? Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı.
Ha.
Bu ne? Panda paraları.
Oraya da azıcık badem koy koysaydın ya.
Panda paraları aldık arkadaşlar. Ve alt.
Diyorum ben azıcık geometriğini göster.
Bu ne bu ne? Ben vuramıyorum. Vurdum. Geliyor. Aa, bunlar zıplamıyor. Aa, bunlar çok tatlı arkadaşlar. Bu arı. Değil, yarasa. Ama yarasa hile yapıyor. Hileci yarasa. Bu tavşan da öldü. Tavşan. Bismillah. Bismillah. Bismillah, ne oluyor? Ne oluyor bismillah? La. Süper Ayı'daki gibi değil bu. Ben bu ayı kurtaramam. Ana. Bu arada herhalde bir Bimatop çölünde ayı var. Rahan. Bu arada bu Süper Ayı'nın çakması. Ama oyun güzel. Bismillah. Kaç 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 kaç. Bu ne? Buranın da D J pirisi var mı? Bismillah. Ne hız. Ne kadar hızlı çıkıyor bu. La, ay düşüyorum ben. Oradan gitmeyeceğim. Oradan düşüyorum. Buranın D J pirisi yok. Panda. Çık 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 çık. Çıktık. Ya düşüyor ya. Ya burada bu oyunda ayı, ayı kurtarılmaz ya. Ben gidip şu ayıyı kurtarayım. Yarasa. Öl. Bu ne? Bu ne bu? Bu geyik. Biz kaplumbağa köyünde miyiz ya? Buradaki galiba, buradaki de kolaydır. O hiçbir şey yapmadan bu olur.
Hı? Evet arkadaşlar, bayağı kolay. Ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming. Kaç panda kurtardık? Kaç panda kurtardığımız yazmıyor. Neyse galiba iki tane. Şuraya gideyim. Olmuyor ben bu kaplumbağa köyünden. Direkt oyunu bitirebiliriz de ben. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Bu ne panda? Çıka tavşan olmuş. Yukarı çık. Çık. Şükür çıktı. O ne hayalet. La düşme düşme. Düşme. Bak düşme düşme. Aldık anahtarı da çıkan anahtar tutmuyor. En iyisi seksen altın toplayalım. seksen altın toplarsak. Lan bir canımız var. Can toplayalım. Oyunda can yok. Biraz altın toplayalım.
Düşüyor. Buraya tekrar geldim. Gideceğim. Şaka şaka. En iyisi altın toplamaya devam edelim. Anca burada yani bayağı zor bu oyun. Süper Ayı gibi kaliteli değil ondan herhalde arkadaşlar. Süper Ayı çok iyi. Üç altın. Burada altın kalmadığı için aşağı iniyorum. Yo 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 kalmıştır. Ya bu yarasa yo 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 yarasa ölsene. Baktım. Tamam şükür. seksen altın olduk. Yarasa bir işimize yarasa. Açın kapıyı. Bakalım ne var bu huyunun altında. Tıhıv. He he. Bu, bu ne ne? Bu kaplumbağa bile değil. Bu oyun kalitesiz olduğu için vuramıyorum. Lan. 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 Nasıl görmeden mi yendim yani? He, heavy.
Let's go.
Kar Vadisi'ni açtık.
Arı mı? Arı mı? Burada arı yok ki. Gece vakti bu nasıl penguen lan? Bu nasıl penguen lan? Buradan ne gel ne gibi çığlık. Gece vakti çığlık ne arasın burada lan? Biliyorum. Bu arada bu oyunda Türkçe yoktu. Türkçe geldiği çok iyi olmuş. Herhalde Türkler oynuyor diye. Daki. O ne lan? O ne lan? Oradaki devasa şey var ya. Rapi. O ne lan? Gidip bakacağım ona lan. O ne lan? Benim canım niye durduk yere gidiyor? Bakmayacağım. Kaç şey kurtardık lan? He. Bu arada Kar Vadisi'ndeki ayılar kolay. Ay ay ayı diyorum, panda. Burası ne? Buzluk Vadisi mi ya da Panda Vadisi mi? Lan.
Ahmet, bir odana gider misin? Ahmet, tüküreceğim oraya, odana bir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yapmıyorum, kurtarmıyorum, kurtarmıyorum, kurtarmıyorum. Kurtarmayacağım.
Niye ağlıyorsun ya sen?
<sighs> Abicim, bunu, bunu yapmıyorum. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Bak tutunma oraya, gözünü seveyim, tutunma. Bak tutunma.
Oo, yirmi saatte gir içeri. Ya arkadaşlar bu oyunu bitiren bir cansız var mı? Cidden ben bitireceğim ama bugün. Zaten kovandan direkt bitiriliyor herhalde oyun. Çok kötü, iğrenç olduğu için böyle bir şey yapmışlar. Ya sen mi gelsen bir. Aç. Rahan. Lan kar topu. Kar topu. Allah. Ben buraya da ne yapacağım? Lan beni mi görmüyorsunuz? Beni görmüyorlar. Boş ver. Yarasa gelme. Yarasa gelme. Yarasa. Yarasa gözünü seveyim gelme. Kim? Bir motop. Bir motop çölünü açtık. Koca ev yok bu arada. Bu ne? Bunu ne zaman açacağım? Sandık mı var altı dakikaya? Yo, altı gün. yirmi üç saat kırk dakika. Yuh lan yuh. E gitmiyor. Evet arkadaşlar oyunumuz başladı. La. Lan. Lan nasıl sürüyor bu? Lan nasıl arabayı kullanıyorsun sen lan? Nasıl sürüyor lan bu? Lan ne oluyor oğlum? Lan lan. Bas gaza. Yandan sürüyorum. Lan. Exit exit exit. <laughs> Ben burada buradaki ayıları kurtarmayacağım. Niye mi? Psst. Çünkü zaten kovan için sıfır ayı kurtarmamız lazım da. Nasıl kullanıyorsun sen motosikleti? Yürüyelim daha iyidir ya. Piramit. Piramit açık. Piramit açık. Piramit açık lan.
Lan bak. Oha lan, piramit açık. Piramit açık. Lan ne oluyor oğlum, bunlar ne lan, kaktüs mü? Lan kaç yarasa var. Ben bunların seni öldüremem. Yok. Lan bırak beni. Lan bırak beni yarasa. Lan ben buranın şeyini biliyorum. Bura. Yarasa bir işimize yarasa. Oğlum. Hiç beğenmedim. Kovana gidelim. Bema top. Çölün yeter. Oğlum bir dakikada bu oyunu bitiren bir...
Kimin? Niye?
Lan ben bunu bir dakikada nasıl bitireyim? Aa, eski kovan. Ben burayı tekte yaparım. Burası var.
Kovana doldurun.
Ya da tekte yapamam. Lan burasını ne kadar zormuş. Aa, ben burayı çok seviyorum. Burası çok eğlenceli. Geldik. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Burada bir şey var. Super bear adventure yazıyordu. Şimdi yazmıyor. Demek ki kaldırmışlar. Bear. Bear diyor bir birisi. Bu ne lan? Bu nasıl mor panda? Gözü yok. Ağzı yok. Burnu yok. Evil mi adı?
Egemen. Lan ne oluyor? Lan. Kendi kovanını parçalama. Ne yapıyor lan bu öyle? Lan nereye gitti? Bak gözünü seveyim. Bir dakika lan. Yarasanın kovanı mı olur? Yarasanın kovanı olmaz ki. Ben kendi kovan. Parçala parçala. Parçala, burası senin değil. Misafir çocuğusun sen. Ay çok korktum. Bu arada parçalamayı keser misin? Benim böyle işimi daha zorlaştırıyorsun. Lan ben. Oğlum. Lan. Oğlum lan. Lan beni niye en başa attı? Dünyanın başına atacaktın. Ya gülüp eğleniyorduk senle. Artık gülüp eğlenmeyeceğim. Gülüp eğleniyorduk lan senle. Ayıp. Abi. Bicim bak. Senle. Gülüp eğleniyorduk biz. Oğlum burası uzatılmış. Lan lan koş. Oğlum abicim. Abi gitme gitme abi abi yap git. Dur bir. Hı. Keşke Süper Ayı'nın eski kovanını da görsem. Ama kovanı değiştirmişler. Keşke değiştirmeselerdi. Dur şuradan süper. Artık Süper Ayı, Super bear adventure gözükmüyor. Hatırlayanlar bilir. Ben de hatırlıyorum. Orada Super bear adventure yazıyordu arkadaşlar. Ben bu oyunu eskiden beri oynuyorum çünkü. Orada Super bear adventure yazıyordu. Arkadaşlar bu oyun çok reklam atıyor. Video çekecekseniz Plus'ını alın. Ben almayacağım. Git git git.
Ona nasıl zarar vereyim lan ben? Bak bunun saldırıları zor. Ver canı, ver canı. Bear diyor bir de. Arkadaşlar nasıl zarar vereyim lan ben? Ben ben sana nasıl zarar vereyim? Ve ne yapacak? Parçalayana kadar bekleyeceğiz mi? Tamam, az kaldı tamamen. Parçalıyor. Parçala. Hala tam parçalayamadım. Şuralar. Şükür. Oğlum git sen. Ne oluyor lan burada? Yarasa mı çıkıyor? Evet. Yarasa çıkıyordu, şimdi çıkmıyor. He burayı tamam. He burası tamamen yok oluyor. Şurada bekleyelim. İyice yok etmesini. Ne oluyor lan? Hı. Orada baga girmiş yürüyor. Evet atabilirsin. Şimdilik saldırılara. Aa, top atıyordu, şimdi atmıyor. Eski sürüm ya. Top atmaz. Ağla lan. Lan ayı rengine nasıl bürünüyor.
Lan Baron, beni kurtarın artık, kardeşim kovan kontrol edemeyene göre mor bal üretmeyi bırakabileceğim. Lan arı ne alaka? Bu arada bunun Curran değil, Beatrice. Chica birkaç saat için normale dönmeli, her şey eskisi gibi olacak. Ama yapay güç nerede? End, return to. Bay bay arkadaşlar.